Madem çağırmışlar, yarın gider veririz ifademizi.
Daha başka ne diyeceğiz ki ne? Zaten söylediğimizi söyledik.
Olsun yenge. Belki hatırımızdan kaçan bir şey olmuştur. Belki polis söylediğimiz bir şey dikkate almadı. İyi olmuş tekrar çağırdıkları.
Doğru dedin kızım, doğru dedin. Ama eğer Mahmud'umun katilini bulmaya yarayacaksa bu, ben vallahi sabahlara kadar gidip ifade vermeye razıyım, yeminle.
Ben de razıyım canım. Yeter ki babamın katili bulunsun.
Anne ya.
Annem.
Aklıma takıldı. Eniştem gerçekten ablam ona inanmadı diye mi sürmüş arabayı uçuruma?
Vallahi öyle olmuş.
Vay be. Aşka bak.
Annem artık buna aşk mı demeli, manyaklık mı demeli ben de bilemedim. Ama bildiğim bir şey var. Tencere yuvarlanmış, vallahi kapağını bulmuş. Size diyeyim mi? Aha bu Ali de tıpkı benim kızım gibi deli.
Ne güzel işte. İlişkilerinden heyecan hiç eksik olmuyor.
Ama ne hele canı be yavrum. Ey Allah'ım yarabbim, şöyle güzel güzel insan gibi geçinseler ya daha iyi değil mi?
O zaman monoton olur anne.
O ne kız?
Sıkıcı yani. O demek monoton.
He, tamam. Güzelmiş. Monoton. Fatma! Ne monoton monoton oturuyorsun kız? Kalk hadi. Acık ortada görünek de serdik falan sanmasınlar.
Gerçekten bravo Hasibe. Yani acımızdan istifade edip kendinizi salona maşallah yaymışsınız.
Yok, biz bir şey konuşuyorduk da burada anam ondan.
Mesai saatleri dışında konuşun canım. Vallahi bu evin hanımı olaraktan ben bile bu kadar sizin gibi keyif çatmıyorum.
Sen o hizmetçi ağızlarını Birgül ablayla Hatice'ye yapacaksın.
Öyle mi? Sizin ne farkınız var?
Benim ablam bu evin gelini. Az kaldı ben de diğer eltin oluyordum.
Refika annem ölür de seni gelin diye almaz. Bence sen böyle boş umutlara kapılma. Kısmetin kapanır. Şansını daha çok böyle şoför falan gibi insanlarda dene.
Vallahi yol vereceğim ya.
Ana dur Allah aşkına. Zaten ortam gergin.
Bak bak, şoför derken kimi kastetti kız bu? Ha?
Bilmem.
Öldürürüm vallahi seni. İlyas'ı mı diyor? Ha? Kız sen o fukarayla mı karıştırıyorsun?
Anne vallahi yok öyle bir şey.
Eğer öyle bir şey yoksa artık şu İsmet'i kafesle. Yeter artık, yoksa ben katil olacağım bilesin.
Tamam ya. Benim de bildiğim bir şey var herhalde.
Senin bildiğin bir halt yok. Mavi saf, sen salaksın. Ha. Allah'ım yarabbim. Ya şu goreçkiler kızlarıma deli divane oluyor. Ben buralarda böyle yer siliyorum ya Rabbim. Ne kadersizmişim ben. Ben öleyim inşallah.
Tövbe tövbe. Hepsi beni öldürecek bunların yerini. Allah'ım sabrıma
Cemal!
İlyas.
Geberteceğim seni.
Oğlum ne yapıyorsun? Dur lan. Manyadın mı sen ya?
Babam senin yüzünden öldü. Annem de az daha ölüyordu.
He ya. Vallahi ben de çok üzüldüm teyzeye ya. Bizim aramızdaki kavga yüzünden kadıncağız da araya gidiveriyordu vallahi. Nasıl, iyi değil mi şimdi?
Sen yaşadıkça biz iyi olmayacağız Cemal.
Oğlum ne yapıyorsun lan? İlyas. Bak beni vuracaksın da ne olacak oğlum? Anana yazık lan. Sen içeride çürüyeceksin. O zavallı kadıncağız dışarıda çürüyecek. Yazık değil mi oğlum teyzeciye?
Kapa çeneni.
Tamam vur lan. Hadi vur lan. Çek tetiği. Çek lan tetiği. Çek! Sus! Vuramıyorsun değil mi aslanım? Vuramazsın. Bak korkudan elin titriyor lan. Oğlum sen de beni vuracak yürek olaydı o gece kamyonun altına sokardın. Boşa kostaklanma. Oğlum bak. Dua et anana. O kadıncağızın yüzünden affediyorum seni. Şimdi lan bir daha gözüm görmesin seni. Karşıma çıkarsan ezerim seni bebe.
O Safiye'yi böyle tutacaksın saçından, sallandıracaksın, çırpacağım babam, çırpacağım. Aa böyle çırpacaksın, çırpacaksın. Böyle, böyle.
Ana. Oh. Ne arıyor bu burada? Bak ya.
İlyas! Sen işten ayrılmadın mı oğlum? Ne diye döneniyorsun buralarda?
Geçiyordum Hasibe teyze.
Yalan konuşma. Çömmüşsün şuraya kedi gibi. Gördüm ben yukarıdan. Bak, seninle açık konuşacağım oğlum. Eğer pembe için buralarda dolanıyorsan sakın ha boşuna heveslenme. İsmet Göreçki kızıma evlilik teklif etti. E biliyorsun sen de buradaydın. Yani boşuna dolanma diye söylüyorum ha.
Ya yok Hasibe teyze ya. Benim pembeyle işim gücüm olmaz. İçin rahat olsun. Hadi hayırlı günler.
İlyas! Bak hele bana. Sen de bakayım bana. Sevda yüzünden mi böylesin ha? Ha oğlum? Ben senin yüzünü acık acılı görüyorum bu aralar. Babası vermez diye mi üzülüyor? Hayır öyleyse bir yolu bulunur yani. Sevdaysa derdin. Bak, cevap veremiyorum gördün mü?
Hasibe teyze çok utanıyorum ama öyle ya. Ben Sevda için dolanıyorum buralarda.
E desene be oğlum derdini. Ay! Bak yavrum, derdini demeyen derman bulamaz. Sonra sevdalıları bir araya getirip buluşturmak da sevaptır. Sana bir şey diyeceğim, sevin. Vallahi sevdanın da koyunu var sende ha. Biliyorum ben. Eğer istersen Hasibe teyzen size yardımcı olabilir. Bence sen bunu bir düşün.
Gerçekten mi Hasibe teyze? Yardım eder misin bize?
Gerçekten oğlum yardım etmem mi hiç size ben? Ah yavrum. Dur hele sen dur. Al bunu. Telefonunu yaz. Oraya yazma, ön tarafına yazma. O konağın hesap defteri görmesinler. Ardına yaz. Ha. Yaz yaz.
Tamamdır.
Tamam. Ben size bir buluşma ayarlayacağım, merak etme. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oğlum, sen şimdi benden haber bekle hemen.
Tamam Hasibe teyze. Allah senden razı olsun. Hadi selametle.
Selametle oğlum. Safiye Hanım. Bakalım şoförle kimin kızı evleniyormuş? Görelim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.